Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Antep fıstığıyla bir helva yapacağım. Tahin helvası olacak. Malzemelerimiz burada yüz elli gram tereyağımız var. Bir kase kadar toplam fıstık kullanacağız. yedi kaşık pudra şekerimiz var. yedi kaşık tahinimiz var. iki buçuk su bardağı unumuz olacak. Önce ocağımızı yakacağız. Unumuzu kavuracağız. Yağımız ısındı. Şimdi bir su bardağı unumuzu tenceremize alıyoruz. İkinci su bardağı unumuzu alıyoruz. Yarım bardak tekrar aldık. İki buçuk su bardağı unu ısınmış yağımızın üzerine ilave ettik. Bunu artık kavuracağız. Hafif bir pembeleşene kadar, daha sonra diğer malzemelerini ilave edeceğiz. Hafif hafif renk değiştirmeye başladı. Çok güzel kokular geliyor. Biraz daha kavuracağım ve soğumaya alacağım. Daha sonra parçalayıcıdan geçireceğim. Hiç pütür kalsın istemiyorum. Güzel bir helva olsun. Tahin helvası istiyorum. Ev yapımı gayet güzel olur. Katkı maddesi yok. Temiz. Kendi yaptığımız, daha ekonomik. Unumuz kavrulmuş, unumuz soğudu. Şimdi robottan çekeceğim ve devam edeceğiz. İpek gibi oldu. Hiç pütürü kalmadı. Rengi de gayet güzel döndü. Şimdi şekerimizi alıyorum. Ocağımızın altını tekrar açıyorum. Şekerimiz tamamen eriyince tahinimizi alacağız.
Tahinimizi ilave ediyorum. Şekerimiz eridi. İyice eziyoruz. Zaten topaklanma kalmamıştı ama tahini ilave ettikten sonra da ezip birbirine geçiriyoruz. Şimdi fıstığımızı ilave ediyorum. Gayet fıstıklı, çok güzel oluyor. Bir miktar da ince çekilmişten ilave edeceğim. Şöyle iki yemek kaşığı kadar. Fıstığı biraz bol olsun. Bir iki dakikada karıştırıp kabımıza alacağız. Borcamıza streç filmi serdim. Şimdi helvamızı kabımıza alıyoruz. İyice bastıracağız. Hiç boşluk kalmasın ki güzel kalıp gibi çıksın. Kalıbımıza bastırdık. Şimdi biraz da fıstık. Fıstık bu yıl çok pahalı. Biz kendimiz Antepli olduğumuz halde bu yıl çok fazla kullanamıyoruz. Biraz ılıdıktan sonra buzdolabına alacağım. En az bir sekiz on saat iyice dinlensin, kalıp gibi çekişsin. Daha sonra son halini tekrar sizlerle paylaşacağım.